Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Şifa sohbetlerimiz hayırlısıyla devam ediyor. Evet, bugün kardeşler çörek otu şifa babından bahsedeceğiz. Biliyor, herkes bunu genelde toplum biliyor. Çörek otunda ölümden başka her derde deva vardır diyor. İşte buna inanan bir insan kardeşler mutlaka çörek otuyla şifa bulacaktır. Yani buna bütün azalarıyla inanacak kardeşler. Çörek otunda diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölümden başka her derde deva var diyor. Tek ölüme deva olmadığını söylüyor. Bendeki hastalık da malum ölüm dışında olan bir hastalık diyecek. Bütün azalarıyla Rabbini tevhid ettiği gibi, bütün azalarıyla Rabbine tevekkül ettiği gibi yine bütün azalarıyla tevekkül ederek, inanarak çörek otunu kullanacak. Yani ben kendim bunu kullandım. Benle birlikte bu zamana kadar ortalama 100'den fazla insan ölümcül hastaları kardeşler çörek otuyla şifa buldu. Ama bunlar hepsi de içiyle dışıyla tüm azalarıyla buna iman ediyordu, inanıyordu. Ben demek geçmiş gün bir ameliyatlık durumum oldu. Ameliyat olma babı diye dediler ama ben hem çörek otunu kendim içtim devamlı. Yani çörek otunu her sabah elma sirkeli suyla öğüttüm, içtim. En azından bir yarım çay kaşığı devamlı. Bir de çörek otu yağı yaptım kendim. Bahsedeceğim nasıl yapılır biraz sonra. Çörek otu yağını kendim yaptım. Hayırlısıyla kardeşler. O yaptığım çörek otu yağını da devamlı o hasta olduğum bölgeye rukiye yaparak sürdüm. Elhamdülillah şifa buldum. Bununla birlikte daha çok ölümcül hastalar, değişik ameliyat olacak denen hastalar ameliyat olmaktan kurtuldu, şifa buldum. Şimdi buna dediğim gibi tüm azalarına inanman lazım. Bütün hastalıklar böyledir. Şeytanın sana verdiği takıntılar, evhamlar asla prim vermeden onu red ederek Rabbine tam tevhid, tevekkül, tevhid, iman ederek bütün azalarınla iman, tevhid, tevekkül ederek hayırlısıyla inanarak bu şifa babına da Rabbim Azze ve Celle bana şifa ihsan edecektir. Ben ona bütün kalbimle gönlümle inanıyorum diyerek rukiye okuyarak hayırlısıyla bu şekilde çörek otunu içebiliriz, yağını da yapabiliriz. Nasıl yapacağız yağını, bundan da bahsedelim kardeşler. Yarım kilo yapacak olan bir insan kardeşler, yarım litre yapacak olan bir insan yarım litre zeytinyağının içerisine kardeşler 200 gram, bakın 200 gram öğütülmüş çörek otunu koyacak hayırlısıyla. Güneşte bir hafta, şu anda yaz güneşi bir hafta kardeşler, kış güneşi 15 gün oluyor. Kış daha güneş fersiz olduğu için. Yaz güneşinde, yani şu anda bahar güneşi de çok ferli, güçlü. Bir hafta 10 gün her neyse güneşte bekleyecek. Günde 2-3 defa onu karıştıracak, çalkalayacak hayırlısıyla. Cam kavanoz olursa daha sağlıklı olur. Çalkalayacak. Daha sonra aradan bir hafta 10 gün geçtikten sonra kardeşler o cam kavanozu bir tencere suyun içerisinde kaynamış suda 5 dakikada kaynatacak. Daha sonra hayırlısıyla onu bir başörtüsü beziyle bütün gücüyle sıkarak çörek otunu, yağ, bütün yağlarını emiyor. Bütün gücünle sıkarak onu süzecek hayırlısıyla. Üzerine rukiye okuduğu zaman içebilir. %100 doğal çörek otu yağı hazır olur. Bu çörek otu yağı da bütün ağrı, sancı, işme, dışarıdan sürme, içeriden içme bablarının hepsini elhamdülillah çok ama çok iyi geliyor. Biz bunu kullanıyoruz. Bütün ağrı, sancı da iyi geliyor hayırlısıyla. Bu şekilde yaptığınızda kardeşler %100 doğal çörek otu yağınız da hazır olur. Hem çörek otunun kendini kullanın hem yağını kullanın. %100 şifadır hayırlısıyla.
Bunu da söylemiş olalım. Bütün azalarıyla buna iman eden kimse hangi hastalık olursa olsun aklına gelirse mutlaka şifa bulacaktır. Bunu da unutmayalım ayrısıyla. Evet kardeşler, rukiye için yazanlar işte kardeşlerin kanallarından, WhatsApp kanallarından, diğer kardeşlerin YouTube kanallarından her yerden yazan insanlara söylüyoruz. Sıra geldiğinde mutlaka yardımcı oluyoruz. Sıraya alıyoruz kardeşler. Günlük malum 150-200 kişiye ücretsiz olduğu için yazıyorlar. Biz hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz kardeşler. Karşı taraftan bir ücret istemiyoruz. Asla ücret istemiyoruz. Yeter ki karşı taraf şirk küfürden beri olsun. Tevhid ehli olsun. Allah'a tevekkül etsin. Ona iman etsin yeter. Biz başka bir derdimiz yok. Allah için yapıyoruz kardeşler. Bunu da söylemiş olalım. Kaç para kaç para diye yazanlara. Piyasada en ucuz 3000 liramış. 3000 lira aşağı yokmuş. Kimi bir daire iki daire istiyormuş. Biz para almıyoruz. Allah için yapıyoruz. Sadece kişi gönlünden koparsa bir fakir garibanın ekmek hayrına yardım eder. O da gönlünden koparsa eder. Etmezse kopmazsa etmez. Bu kadar kardeşler. Başka bir istek talebimiz yoktur. Bunu da söylemiş olalım. Ücretsiz dairesiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.